Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte G T A üç mobil oynayacağız. Evet, G T A üç mobil görüyorsunuz. G T A üç mobil oynayacağız. Hemen videoya başlayalım. Oyun iyi bir güzel bir oyun. Seviyorum. Bilgisayarımda da G T A beş var. Hani G T A yani ben severim. Birazcık sesini kısacağım. Bugün polisleri peşime takacağım. Kaç yıldız olursam olacağım artık. Polisleri bugün ben peşime takacağım. Ve ben neredeyim? Ha doğru. En son polislerimi peşime takmıştım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yanlış kişiyi sandırdım. Yaprak yerim doymadım. Anladım yıkılmadım. Gel lan buraya. Ya nereye kaçıyorsun? Gel işte, gel seni şöyle bir döveyim gel. Birazcık hızlı. Ha. Nerede lan bu? Nerede lan bu karı? Kaçma lan buraya gel. Karı değilmiş lan, adammış. Ey, ben şimdi hiç onunla uğraşamam. Ben polisleri peşime takacağım. Araba çalacağım. Ay pardon arkadaşlar, araba çalacağım. Ve milleti ezeceğim arabayla. Şu, mesela şu parka gideceğim. Zaten canım da yirmi bir ya. Yani maalesef ki ölünce kapatacağım videoyu. Öyle uzun olmasını pek istemiyorum. Gelin lan buraya hıyarlar. Gel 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 gel. Nasıl kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Gelin, ecelinize susadınız işte, gelin. Vaa! Hadi hadi hadi. Hadi gelsene hadi. Niye hala iki yıldız olmadım? Şimdi iki yıldız olmam lazım. Lan bir yürü git, araba, arabayı yakarım ben de. Aa, arabayı yakacağım. Hadi artık hadi. Aha. İki yıldız olduk, tamamdır. Geri kalanı hallederiz. Lan lan lan. Halledemedim. Çünkü polis. Hemen şunu şuraya. Ee. Ha üç yıldız. Hadi bakayım. Siz hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Üç yıldızız ve önümüzü kesmişler.
Uf ananı. Aha ara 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 ara. Ha! Polisler sakın ha bana vurmayın. Şu arabayı çalıyorum. Patladı araba. Ee... Gördünüz mü? Daha demin polis adamı ezdi. Nasıl bir polissiniz siz ya? Vay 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 vay. Hayır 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 ya. Allah kahretmesin. Bu set olduk ya. Allah kahretmesin. Ne yazık ki videoyu kapatıyorum. Ya kısa video oldu. Çünkü daha çek, çek, çekecek çok video var. Ah. Oyunumu burada kaydedeceğim. Kaydettim mi ben şimdi? Hiç anlamadım ama neyse. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kusuruma bakmayın. Yani bugün bu benim ikinci videom. Ee, kaç gündür video çekemiyorum. Ee, ne diyeceğim o zaman? Kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve bana like atmayı unutmayınız ve e, Berke Kalfa adlı YouTube kanalına abone olunuz diyorum. Yani videoları güzel. İşte ben seviyorum, izliyorum. Ee, o zaman ben e, herkese görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olmayı ve bana like atmayı unutmayın. Ve Berke Kalfa, Ber, Berke Kalfa'nın kanalına da abone olmayı unutmayınız. İyi günler, sağlıklı günler.